Bruh. What is the thing is that? Evet, karbon aldım. Şeyimi sattığınız yorumlara. Bana sövmeyin yorumlarda. Thunder hala var. Hadi de tek dokuz hour aldım. Hadi o zaman. Takımlı takım maçına girelim. Takımlı takım maçına girelim. Hayır, ilk önce reklamlar.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez saklanır Kekstra'lar. Nazlı okul birincisi, Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, Kekstra'yı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine Kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Aa, aa, kek değil Kekstra.
Evet. Reklamlardan sonra yine devam ediyoruz. Terörist olsaydım karbon alırdım ama neyse. Karbonat! Karbonu a a. Şimdi sansürle uğraşacağım ikide bir. Bu videoda bolca küfür olacaktır. Ne? Anladım abi. Peki. Oha! Yuh artık. Ana vurdum. Ay. Gürbüz kafayı. Kekstra reklamı. Nerede lan? Kaptan kaptan. Şampiyon. Nasılsın şampiyon? Enes kafayı kullandı. Onun adamlar comeback attı.
Ay. Yapma, yapma abi, yapma, yapma, yap. Hmm. Yes. Hayır, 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 hayır abi yapma. Seni git pi. Evet, video bu kadar da daha fazla sansürle uğraşamayacağım.